Video çekiyor. Şu anda çekiyor.
Sos. Video mu çekiyor?
Anladım.
Bittiği zaman buraya basıyorsun.
Ha.
O şey yap.
Fazla uzun çekme. otuz kırk saniye.
Şey fotoğraf çeksem?
Yok yok çek, ben bunu şeyde paylaşırım.
Tamam, video çek. Tamam bak.
<laughs> Tamam.
Gençlerimiz de anlasınlar.
Şuradan böyle yapıyorsun. Dur sen duruyorsun, çeviriyorsun onu bak. Şuraya duruyorsun sen köşeye. Ha. Onu elinde kamera gibi böyle aynı sıradan böyle döndürüyorsun. Arada bir sohbet ederken arkaları gösteriyorsun oraları.
Sohbet şu arkalara video şeklinde çekiyor zaten.
Sallamadan çekiyorsun. Evet buyur.
Tamam. Hadi bakalım.
Anlat abi, sen anlat.
Ahmet abiyle Doğanşar'da ilk kez karşılaşıyoruz.
Güzel yeşillik.
Tanıştık. Yeşillikler altında.
Armutların altındayız.
Ahmet abinin de bir burada paylaştığı bir konu var. Almanya'dan geldik. İnternetimizi Doğanşar'da çektiğini, dünyada
Armut ağacının altından direkt bağlanıyoruz şu an.
direkt bağlandığımızı beyan etti. Bu da bir gelişme olduğunu, Avrupa'da gezip dolaşıp geldiğinden dolayı
Çevreyi göster bak daha böyle tesislerimiz var, çay bahçemiz var. Göster.
böyle bir ortamda internetin çektiğini bize beyan etti.
Gösteriyorum.
Arkada dedikodu yapan teyzelerimiz birbirlerini çakıştırıyorlar, duydun mu?
Burası Doğanşar Parkı. Evet.
Tamam. Böyle yeter. Fazla uzun çektiğin zaman sorun yükleniyor. Evet.
Tamam. Bir de fotoğraf alırız.
Selamünaleyküm. Tamam, bir de fotoğraf.
Tamam.
Onu şimdi kesiyorsun.